Tamam arkadaşlar.
Omuz kaslarına bak.
Başlıyorum.
Kimin daha çok kafası giriyor onu say.
Arkadaşlar başlıyorum.
Ben sikeceğim eminim.
Sen beni say, sen Emir'i say.
İlk sorum, hangisi daha geri zekalı?
Oh.
Kim daha çok boş yapar?
Şunu çek şuraya ya. 2.
Kim daha havalı?
Amadan.
Kim daha kız düşkünü?
<laughs> Amadan dedim kız düşkünü diyor.
Kim daha anancı?
Bu çok zor ya.
Harbiden ikisi de
Alperen benim yanıma yaklaşamaz bu arada ama.
Üstüm gitti ama.
3-3. Oh elimi de ısıttım. Kardeşim ben daha
Hangisi daha sana yakın?
Ben daha küfürbazım zaten.
Adam Emirkan'dan nefret ediyor.
4.
Nasıl bir şey?
4.
<laughs> Hangisi daha çok kin tutar?
Ne ara 4 oldu oğlum?
Kindar.
Kardeşim ben direkt siktir ederim.
Tamam 4 3.
Git lan.
4 4.
<laughs> Tamam.
Sen sayıyor musun?
Kaldır kafanı.
Sence hangisi daha yakışıklı?
Ben sayıyorum ben dedim.
Emirkan aslan
Emir
Alperen daha havalı dedim ama Alperen amadam olduğu için daha havalı.
Sen kimi sayıyorsun? Ben Alper'i sayıyorum.
Alperen'i sayıyorum ben.
Ben Alper'i sayıyorum.
Salak, ben Alperen'i saymıyorum, sen Emirkan.
Başka soru.
5 4 5 4.
Soru söyleyin.
Ben öndeyim.
Tamam.
Sayıyor mu lan bir de?
Soru.
Emre
Hangisi daha
Say dedi.
Sen Emirkan say, ben
rekabetçi der misin?
Hayır adam
Ha ne?
Hangisi daha rekabetçi?
Ben Alperen'i sayıyorum.
Hangisi daha rekabetçi?
ama bak.
Yat lan buraya.
Sayıyorum.
6.
Biz şimdi kim fazla girerse kazanıyor.
Ama say dedi.
Daha az giren kazanıyor.
Sorudan sonra
Daha
Daha az giren.
Az giren fazla girer.
kazanıyor.
Hangisi daha sabırsız?
Emir kızlara tekme atmıştı zaten.
7.
<laughs> Orada.
Hayır abi tamam gel buraya.
Emirkan karaktersiz.
Gel buraya gel.
Bilmiyorum şu an emin olamadım.
Abi Emir kızlara tekme attı masaya falan, hatırlamıyor musun?
İrem'i dövdün lan sen.
Evet öyle yaptı.
Beni dövdü.
Masayı falan tekmeledi.
Oğlum o sabırsızlıktan değildi ki.
Bu ne zaman oldu lan?
Öyleydi abi.
Ağladı amına koyayım.
Kanka 10. sınıfta beni dövdü. Geçen sene de.
Beni dövdü diyor bir de.
Hayır, geçen 12.
Geçen sene.
sınıfta masaları tekmeledi. Herkes bize falan baktı bahçede. Ay
Oha, bahçede bile olmadı lan.
Kimse bize bakmadı ama olsun. Bahçede kimse yok.
bahçedeydi.
Abartıyor işte.
Bahçedeki şey yap böyle.
Hangisi daha çok insanların dış görünüşüne göre yargılar?
Oturak var ya karşılıklı. Hayır hayır.
Çok belli amına koyayım ya. Ya bak çok belli.
Ben bir kere herkese iyi insan diyorum.
Oğlum ben miyim lan cidden?
Ben herkese iyi diyorum.
Emirkan kimseye kötü demiyor abi.
Ben şuna yaz diyorum, açıyorsun ha.
Adam tanışıyor ne kadar iyi bir insan diye.
Dış görünüş diyor lan.
Kanka az daha olmuş.
Kaç kaç bilmiyorum.
Sen amına koydun kızlara güzel diyorsun.
E kızlara güzel diyebilirim.
Tam dış görünüşüne göre yargıla.
<laughs>
7-6 sanırım. Emin değilim.
Sen 7'sin Alper'in.
Sonuç?
6 oldu. 7-6.
Hayır. 5.
Devam et lan, az soru oldu.
5.
Hayır.
Az soru
Ben sayıyorum.
Kimi
oldu.
Yok hayır, sen başta 3 kere
batırdı?
Çocuk 5.
arka arkaya girdin.
Tamam.
Ha.
Hayır mal. İki defa girdin, sonra üçüncüde beraber girdik, sonra üçüncüde iki defa sen girdin.
Çocuk 5. Ben sayıyorum lan çocuk. 5.
Emirkan 7.
7-6.
Alper'i bilmiyorum.
7-6.
Emir sayıyor.
7'yim 6.
Kim daha şerefsiz?
Abi taraflı soru sorma. Taraflı soru sorma.
Ha pardon bu Alperen'di şakasını yaptım.
8.
Ha, aynen.
Tamam o zaman geri aldım
Şakasını yaptım.
O zaman
ben 7.
Hayır almıyor zaten.
7.
Hangisi daha ikiyüzlü?
Soru mu amına koyayım? <laughs>
7 7.
Hangisi daha
Sıfır matematik amına.
Seksist diyeceğim de.
kızcı? Kızcı.
Kızcı amcı mı?
Kanka bunu 10 farklı şekilde
Amca demeye çalışıyorsun.
Onu sordum, onu sordum.
sordular bu arada.
Kızcıyı sordum.
Bana ne ben giderim lan çocuğu.
Sordun mu? Kanka aynı soruyu 10 farklı şekilde soruyoruz
Evet, kızcıyı sordum.
Kim lan seksist mi?
biz sürekli.
Benim seksistliğimi gördün mü?
Seksist derken cinsiyetçi mi?
Tahmin edebiliyorum.
Cinsiyetçi demek seksist.
Seksist mi abi? Seksist gibi.
Evet.
Kim daha cinsiyetçi? Abi ben Emirkan derim ya.
Niye ki?
Ama ben değilim çünkü abi benim cinsiyetçi
Ne cinsiyetçiliğim kanka?
Abi Alperen kızla erkeği hiçbir şekilde ayırmıyor.
değilim.
Şimdi kızla erkeği ayırmaya diyorsak.
Hayır oğlum, o anlamda değil.
Abi bu adam am adam.
Hayır.
Tamam tamam, hadi güzel bir soru.
Hayır şimdi seksistlik.
Hangisi daha yobaz?
Hangisi daha yobaz?
Ya siktir git bu sefer.
Birini seç.
Abi Alperen derim. Alperen sol çomarı, sol yobaz abi. Emir muhafazakar ama yobazlığı yok.
8-7.
Ya abi
Çakıyorum.
Ağlama.
bir kere yobazlık zaten dinle alakalı.
Ağlama.
Allah'ım ya.
Hayır, ne alakası var amına koyayım?
7 oldun Alperen.
Yoz kanka yoz.
Salak işte. Hangisi daha salak?
Öpecek gibi.
Ama.
Hangisi daha yapmacık?
Emir abi tikilerle takılmasının hepsi yapmacık amına koyayım.
Ben hiçbir zaman değişmedim ama sana.
Tamam kanka. Tamam 4 yıldır pardon 8 yıldır 12 yıldır yapmacıksın siz onlara karşı.
Hangisi daha yalancı?
Ya siktir.
Fitness'e kanka pazar gelsene köyde odun kesiyorum.
Şu an kim yeniyor?
Nasıl sayamıyorum artık.
Başka başka başka.
9-8 Alperen.
Abi bak ben sayıyorum 7 7. Çocuğu iftiralama.
En son 7'de bıraktı.
Çocuğu iftiralama lan.
Tın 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 tın.
Sonra sen girdin. 8-7 oldu. Ben girdim.
Emine. Dın dın
8-8 oldu. Sonra ben girdim.
Ya ben senin
dın.
Öpmedin
Allah'ım ya.
Burada sayarsınız.
öpmedin ya.
Neyin
9-9-8 oldu.
Hissettim lan.
şeysiniz?
Nasıl öpmedin?
Ay bu küçülmüyor.
Bucu geldi.
<laughs> Küçülmüyorlar.
Düşünmüyorlar mı?
Senin bilmem ne bak.
<laughs> O videoyu istiyorum. Helal olsun.
Oğlum durdurup durdurup
Tamam bir saniye.
Memeni zoomlamış.
çekseydin ya. Çok uzun oldu.
Tamam ne?
Olabilir.
Evet.
Durdurup durdurup çekseydin ya.
Dur o zaman.